Herkese selam sevgiler, keyifli seyirler dileriz. Bartın Şehir Merkezi Kent Turu videomuzla sizlerle birlikteyiz. Şu anda çevre yolundan çıktık. Bülent Ecevit Bulvarı üzerinden şehir merkezine gidiyoruz. Evet, yol üzerinde Bülent Ecevit Bulvarı üzerinde sağlı sollu e, dükkanlar, esnafları görüyorsunuz. Birazdan ileride e, Bartın Belediyesi ve Bartın Valiliğini göreceksiniz. Sağ tarafta olacak. Videoyu izlerken Bartın hakkında da biraz bilgi paylaşalım. Bartın yüz ölçümü iki bin yüz kırk üç kilometre kare olup nüfusu yaklaşık iki yüz bindir. Bartın'da Karadeniz iklimi görülmektedir. Yazları sıcak ve nemli, kış ayları ılık ve yağışlı geçer. Kar nadiren yağar ancak çok kalmaz. Bu bulvar üzerinde e, Endüstri Meslek Lisesi'nde sağ tarafta geçmiş bulunuyoruz. Şehir merkezine girdik arkadaşlar. Doğu, batı ve kuzeyden yüksekliği iki bin metreyi geçmeyen dağlarla çevrilidir Bartın. Dağlar yüksek olmamakla birlikte oldukça dik, sahillere doğru, doğru sarp ve kayalıktır. Yolumuz devam ediyor. Şu anda e, sol tarafta Millet Bahçesi'ni görüyorsunuz. Ve birazdan tarihi Kemer Köprüsü'nden geçiyoruz. Hemen altımızda Bartın Çayı var. Bu bulunduğumuz bölge e, mahalle olarak Kemer Mahallesi. Biz şehir merkezine soldan giriş yapacağız. Burası yüz elli beşinci Cadde diye geçiyor. Oldukça kalabalık, dar sokaklar.
Bu arada Bartın'ın en önemli dağları Aladağ, Kocadağ, Karadağ, Kayaardı, Karasu ve Arıt Dağları'dır. Bartın, tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle öne çıkan Batı Karadeniz bölgesinin incilerindendir. Bartın'a adını veren antik çağlarda Parthenios olarak bilinen Yunan mitolojisinde sular tanrısı muhteşem akan su anlamına gelen Bartın Irmağı, şehre hayat veren en önemli doğal unsurlardan biridir. Daha sonra ismi Partenya'dan Bartın'a dönmüştür. Irmak boyunca yürüyüş yapabilir, doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca Bartın Irmağı üzerinde yapılan eğlenceli tekne turları ziyaretçilere şehrin farklı bir perspektiften görünmesini sağlar. Şu an şehrin göbeğindeyiz arkadaşlar. Şehirdeki en önemli tarihi yapılar on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen Bartın evleridir. Bu evler ahşap işçiliği ve Osmanlı dönemi mimarisiyle de dikkat çekiyor. Şu an e, bulunduğumuz bölge e, araç trafiğinden e, sağdan gideceğiz. Çünkü e, yaya yoluna açık önümüzdeki yol. Şadırvan e, sokağa gireceğiz arkadaşlar. Hemen sağımızda e, tarihi Şadırvan'ı görüyorsunuz. Bartın Çarşısı oldukça kalabalıktır. Küçük bir şehir. Özellikle pazar olduğu zaman, e, kent pazarı olduğu zaman şehir daha kalabalık oluyor. Köyler çok yakın burada. Memur nüfusu da çok fazla. Şu anda e, Karataş Caddesi'ne giriyoruz. Solda da Yemeniciler Caddesi var arkadaşlar. Hemen sol tarafta yaya yürüyüş yolu. Hemen önümüzde görüyorsunuz süt terazisi var.
Bartın'da özellikle tel kırma yazmaları ve ahşap baskı yazmaları ülke çapında ün kazanmıştır. Karataş Caddesi'nden devam ediyoruz. Buranın çarşısı oldukça yoğun. Birazdan Cumhuriyet Caddesi'ne çıkacağız. Oradan da Yukarı Çarşı dediğimiz Kırtepe Mahallesi var. Oradan da aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şu anda Yukarı Çarşı'ya çıktık. Burası Bartın'ın en eski yerleşim yerlerinden biri. Sağ taraftan Bartın Irmağı'na yürüyebilirsiniz. Yürüyerek gidebilirsiniz. Bartın oldukça küçük bir şehir. Sol taraftan da şehir merkezinde çarşıya ineceğiz. Bartın'da Orduyeri Mahallesi, Bartın şehir merkezinin tarihi ve kültürel zenginliklerini barındıran önemli bir bölgedir. Bu mahallede yer alan Orduyeri Camii on yedinci yüzyılda inşa edilmiştir ve Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. Caminin yanı sıra Orduyeri Köprüsü ve tarihi konaklarda görülmeye değer güzelliklerdir. Şimdi yukarı çarşıdan aşağı iniyoruz. Yine bu yolun e, sonunda yürüyüş yolu geliyor. Oradan biz tekrar sağa Hamam Sokağa gireceğiz arkadaşlar. Araç trafiği burada tek yönlü oluyor genellikle. Çünkü oldukça dar sokakları var. Ancak Bartın'a gelecek arkadaşlar için özellikle bu yürüyüş yolundaki tarihi binaları görmelerini tavsiye ederim. Önümüzdeki yol Hükümet Caddesi oluyor. Biz sağ tarafta Hamam Sokağa giriyoruz.
Evet, burası tarihi hamamın olduğu Hamam Sokak. Hemen önümüzde sol tarafta göreceğiz. Zaten gördüğünüz gibi tarihi binalar çok fazla. Hemen solumuzda gördüğünüz gibi taş hamamı görüyorsunuz. Şimdi güzergahımız sol taraftan ineceğiz. Bu sokak e, Davut Fırıncıoğlu sokak. Hemen önümüzdeki sağdaki yol Asma Sokağa gidiyor. Orası da yine Bartın Irmağı'na inen bir yoldur arkadaşlar. Biz Davut Fırıncıoğlu sokağından iniyoruz aşağı. Bartın'a özgü yemekler arasında pumpum çorbası, amasra salatası, şapşap köfte, yumurtalı isput, kabak burması, gıcır, zırva, halışka, deli olan sarığı, amasra pidesi gibi pek çok lezzet yer alıyor. Çok ilginç, enteresan lezzetleri var. Tatmanızı öneririm. Bartın'da her yıl çeşitli festivaller ve etkinlikler de yapılıyor arkadaşlar. Hemen sol tarafımızda defterdarlık var. Sağ tarafımda da Bartın Kent Meydanı var. Yine bu yolda şu anda görüyorsunuz bugün pazar var. Ee, burada Garılar Pazarı, pazarı diyorlar buraya. Ee, genellikle kadınlar çalışıyor burada. Köylerden geliyorlar, satış yapıyorlar. Oldukça yoğun ilgi görüyor. Gördüğünüz gibi. Burası da oldukça kalabalık bir cadde. Davut Fırıncıoğlu Caddesi'nden ilerliyoruz halen. Genellikle pazar olduğu zaman burada köylerden çok ziyaretçi gelir. Kalabalığı katlar yani. Bartın şehir merkezi özellikle yaz aylarında çok kalabalık oluyor. Ya bu gördüğünüz kalabalığın iki katını düşünün, o derece. E, genellikle burada e, Almanya'dan ziyarete gelenler oluyor. E, buradan bağını koparmayan Almancı arkadaşlar gelir. E, ayrıca e, yazın çok ilgi görüyor turistler açısından. Burada e, biliyorsun bildiğiniz gibi Amasra'mız var. E, yoğun turist çeken yerli veya yabancı.
O yüzden yazın, e, özellikle, e, kontrol edin, e, otelinizi, pansiyonunuzu, ona göre gelmenizi tavsiye ederim. Hemen önümüzde bakıyorsunuz Türkiye haritalı, benim de çok beğendiğim, e, heykelimiz var. Önümüzde, e, sıra sıra, e, servisleri görüyorsunuz. Bunlar köyler, köy servisleridir. Köylerden gelenler veya köye gidecekler için özellikle, e, pazarın olduğu zamanlar çok yoğun oluyor. Şimdi tekrar geldiğimiz güzergahtan, e, Kemer Köprü üzerine çıkacağız. Yine Kemer Mahallesi'ndeyiz. Şehir merkezine yakın mesafede yer alan bir ilçemiz Amasra'dır. Amasra, deniz ve doğa tutkunları için de ideal bir kaçış noktasıdır. Amasra'nın tarihi ve doğal güzellikleri Bartın ziyaretinizi daha da unutulmaz kılacaktır arkadaşlar. Özellikle Amasra'yı tavsiye ediyorum. Tarihi dokusu çok güzel. Ayrıca Bartın'da başlıca gezilecek yerlerden de bahsetmek istiyorum. Bartın Irmağı özellikle, e, tekne turlarıyla yaz aylarında oldukça eğlenceli oluyor. Bartın Şehir Hamamı, e, Taşhan, e, o yürüyüş yolu dediğim bölgede çok güzel bir taşhan vardır. Tarihi dokusu harikadır. İçerisinde kafelerde oturabilir, çayınızı yudumlayıp tarihi koklayabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Amasra'da da Amasra Kalesi, Amasra Kuşkayası Anıtı, Amasra Kemere Köprüsü, Amasra Tavşan Adası ve Bakacak Tepesi var. Güzelce Hisar Lav sütunları var arkadaşlar. Bu, e, lav sütunları yeni düzenlendi ve, e, çok ihtişamlı oldu. Ayrıca yaz aylarında İnkumu plajını ve Küre Dağları Milli Parkı'nı, Ulukaya Şelalesi'ni de gezip görmenizi tavsiye ederiz. Bartın'a geldiğinizde keyifli zamanlar geçirip denize girebileceğiniz plajlardan da bahsetmek istiyorum. Özellikle mavi bayraklı İnkumu plajı, Kurucaşile, Çakraz, Bozköy, Büyükliman, Mugada, Tarla Ağzı ve Kızılkum plajlarını sayabilirim. Bartın'da konaklama konusunda herhangi bir sıkıntı olmamakla birlikte il genelinde çok sayıda ve yüksek kalitede özel yurt, otel ve pansiyon bulunmaktadır. Ayrıca Amasra ve İnkumu otel ve pansiyonları da alternatif olarak değerlendirilebilir.
Evet arkadaşlar, sizleri Orduyeri Mahallesi, muhteşem Çağlayan görüntüleri ve tarihi yapılarıyla baş başa bırakıyorum. Bir videonun daha sonuna yaklaşırken kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Soru, görüş ve önerilerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Hoşça kalın.